Kaç tane kitabın var? Neleri okumalıyız? O kitapları nereden temin edebiliriz?
Çeşitli kitaplar okumamız lazım esasında.
Yok yok, senin kitaplarından bahset.
Benim kitabım <laughs> işte bir resimle iç gelişim var.
Kaç tane kitabın var? Bir.
Ay Kuşu diye küçük bir şiirsel bir anlatım var ki bunları toparlayan bir şey, çizimli.
Sen de mi şair oldun? Sen de mi şiir yazdın Leyla?
Ya canım, şiir falan değil, şiirsel dedik.
Evet.
Bir şey olacağımız bir kitabım var.
İlk kitabın
Bir de Aşikar diye felsefe kısmı var bu işin.
mi?
Biraz önce anlattığım akışlar, geçişler daha çok orada.
Hı hı.
En sonunda da bu Güzel İz isimli bir kitap yazdık.
En son çıktı değil mi?
En sonunda da bu çalışmanın sonucunda çıkan bu deneyimler ve hatta uygulamalar sunuldu insanlara. Bu anlamda çok rahatım, yani benim bay bay diyecek haldeyim. Çünkü çalışmamı somutlaştırıp bir de insanlara sundum.
Evet.
Çok şükür.
Evet. Resimle iç gelişim konusuna değindik. Burada eksik gördüğüm veya benim unuttuğum sana sormayı şey yaptım.
Evet, bir sanat konusuna girmedik.
Yani böyle bir resim bunda tapın.
Sanatın ne olduğuyla ilgili bir konuya girmedik belki.
Evet. Sanat TV'de sanata girilmez ki zaten. <laughs> Evet.
Çıkılır mı? Şimdi resim sanatında resmin ne olduğuyla ilgili sorunlar var, problem var. Resim görünen, fotoğrafı çekilebilen bir şeyi yapmak değildir.
Biz aslında öyle düşünüyoruz değil mi? Hani al fotoğraf makinesini çekil, al kalemi bir resim yap.
Eğer fotoğrafı varsa orada resim yoktur. Kopyası vardır.
Evet.
Yani senin kopyan. Onun resim olabilmesi için senin ona yeni bir şey katman gerekiyor ki yenilik dediğim şey esasında çakan bir şeydir. Anlık bir şeydir, sezgisel bir şeydir. Bunun için çok önemlidir. Hem yaşantımızda hem günlük aktivitemizde, pratik düşüncede de bu çok önemlidir. Sanatın, mesela resim sanatında dört önemli şey söylüyorum. Tekrar tekrar size de söyleyeyim burada hazır varken. Birincisi, bütünsel midir o çalışma? İkincisi, yenilik var mıdır o çalışmada? Üçüncüsü, neydi üçüncüsü? Akışkan mıdır? O çalışma gerçekten akarak gitmiş midir? Ve bir de samimi midir? Yani o kişiye ait olduğunu hissettiren bir şey midir o çalışma?
Evet.
Bir resim çalışmasında bu dört önemli şey maalesef okullarda da pek <laughs> önem verilmemiştir. Onun için de bence son, eğer bu konuda bir şey söyleyeceksem, bir sanat eseri bir şeyin fotoğrafı değil, tam tersi sanat eserinin fotoğrafı çekilebilir ancak.
Evet.
Türkiye'de sanat,
Türkiye değil, Türkiye değil. Bu genel olarak bir şey.
dünya sanat.
Türkiye'yi bu kadar kötülemek.
Bir şey söyleyeceğim.
Kötüleme bu kadar.
Orayı söyleyeceğim. Ya da ben şu konuları toparlayayım. Senden böyle dünya üzerine konuşacağız.
Toparla bakayım.
Dünya ve sanat yok.
Bitti ya. <laughs> Bitmedi mi?
O zaman hemen sorayım yani. Ben tarih okurken karşılaştığım bir Almanya şeyi var. Bu Alman arkadaşlarımız kan hafızası, kan bilimi, genetik araştırmalar, genetik bilimi,
Gen bilimi. Gen bilimi. Kök bilimi. Kök hücresi.
fikir ve zihniyet mi diyeyim, fikir ve sanat mı diyeyim, fikir bilmem ne mi diyeyim. O kadar dünyaya yayıyor ki bu fikirleri, düşünceleri. Ben biraz daha böyle siyasi konuşacağım ama politik. 1960'tan sonra Alman istihbaratının Türkiye'ye bilinçli olarak dayattığı bir yeşil sermaye fikri var. Bunlar diyor ki siz devrimin kendisini yapacaksınız ve işte bundan sonraki Türkiye Cumhuriyeti ya da bölge için siz bambaşka bir hayal çizeceksiniz gibi bir fikir veriyor. Ama diğer tarafta bir bakıyoruz tarihin içerisinde, sanatın içerisinde hep bu filozoflar, onlar, bunlar bir şekilde Almanların şeyinden çıkmış, yol vermiş.
Yol ver, göstermişler.
Ne var abi bu dünya sanatının içerisine girdiğin zaman biz bunlardan niye böyle bir şeyler alıyoruz? Onu çatışma kültürümüzün içerisine koyuyoruz.
İyi de kendimizi bilmiyoruz da.
Evet.
Ne kendimizi biliyoruz, ne kendi kültürümüzdeki gelişmiş şeyleri biliyoruz.
Ne var bu Almanya'da bu kadar fikir üretiyor, düşünce üretiyor?
Yok sayı. Almanya değil, biz dış hayranıyız biraz. Yabancı hayranıyız. Yani hiçbir sanatçı yurt dışında böyle el üstünde tutulmaz. Ama dışarıdan gelen bir sanatçı Türkiye'de el üstünde tutulur.
Orada tutuluyor mu?
Hayır, tutulmaz. Orada hep ikinci sınıf.
Mesela burada tanrı edilen felsefeciler falan var. İşte dış şeyler. Onların sen o kadar abartı var mı yani bu böyle isim vermeyeceğim de hani mal olmuş sanatçı dediğim.
Yani Hegel, Descartes, Hegel,
Burada böyle evet. Yani işte şeyler var.
Heidegger ama yani onlar da doğru şeyler söylüyor.
Bizde biraz şeyler, bir Goethe'miz var işte gidiyor da. Yani ben okuduğum zaman aslında mesela bir İngiliz edebiyatını okuduğum zaman burada böyle bir hayal edilmez bir filozof çıkan adam, oraya bir bakıyoruz İngiliz edebiyatında hiç adı bile yok.
Sofa.
Yani bambaşka bir hikaye çıkartıyor. İşte Alman edebiyatında başka çıkıyor. Hani sen gidip gördüğün için, oradaki hikayeleri bildiğin için ya da senin dünyanda
Şimdi bak iki şeyi karıştırıyorsun sanki. Birinci şey Ferit, bu insanlar gerçekten kendi içlerinde bir Rönesans yaşadılar.
Bir aydınlanma çağı.
İnançlarına bir aydınlanma, Us çağı ve ondan sonra onların başına bela oldu Us çağı, o başka mesele. Bir Us çağı, yani inançla şeyi ayırdılar bir kere, güncel yaşamı.
Fransız devriminin öncesi ve sonrası mı?
Fransız devrimiyle devam eden evet, onunla devam eden.
Evet.
Bir bu var, bir de bunların geçmişte üstüne bastığı felsefeciler var. İşte Sokrates gibi. Bu sana şeyler, felsefeciler aynı zamanda Türkiye'de yaşamış felsefeciler. Yani biz kendimizi bilmediğimiz için onlar. Mesela Mevlana'ya niye bir Kore sahip çıktı ve Mevlana günü yapıldı? Bu benim için çok ağır bir şey düşündüğüm zaman. Ya da yurt dışından para geldiği zaman, dolar borç olarak geldiği zaman Türk halkının sevinmesi benim pek kafamın aldığı şeyler değil.
Evet. Ben şunu düşünüyorum. Bak. Yani benim aklım yazarlık ve şairliğimden çıkan sonuç şu. Ben biraz da tarih meraklısıyım. İşte hanedanlar tarihini çok iyi bilirim. İşte Güney Kore tarihini çok iyi bilirim. <clears throat> Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Yani 100 yılda 1900 savaşların hepsi yaşadı. Acımasız bir, özellikle Avrupa'ya baktım, dizüstü kan gövdeyi götürmüş. Ama şimdi 80-90 yılda Almanya sanayi şeyi oldu. Güney Kore'ye bakıyorsun, işte yüksek ne diyorlar bu
Teknoloji.
yüksek teknolojide ilk sırada. Bir şirket zaten Türkiye'nin bütçesi demek. Ama Türkiye hem fikir şeyde, biz acıyı daha çok yaşadığımızı düşünmüyor muyuz hocam? Acıyı yaşıyoruz.
Yeterince sıçrayamadık daha.
Yani işte ama bu olgunluk var.
Sıçrama taşı lazım.
Devletsel olarak tecrübemiz var. Yani hani savaşlardan biliyoruz.
Evet. Halk olarak da var.
Halk olarak var.
Halk olarak da var. Mesela halkı birbirine düşürmek için çok çalışıldı. Ve bu halk birbirine düşmedi. Başörtülü başörtüsüz diye, sağcı solcu diye, şimdi de bilmem ne ne diye. Ama halk
Yani isteseydik Doğu şeyinde ne diyorlar?
kabul yani.
Doğu blokunda ya da Asya şeyinde bir fikir üreten bir merkez haline gelme olasılıklarımız aslında vardı yani.
Bu yeni çağ felsefeciler bunu söylüyorlar. Buradan Anadolu'dan çıkacağını söylüyorlar ama o biraz bilmiyorum, emin olacağım bir şey değil. Acaba şu anda bir 3. Dünya Savaşı çıkmıyor mu Ferit? O da belli değil.
Yani.
O da belli değil. Ama savaşlar olur, geçer, insanlar ölür. Peki yaşama nedenimiz tekamül mü değil mi? Bilinçlenme mi değil mi? Oraya odaklanmak zorundayız.
Son 20 yıla bakarsak bu düşünceyi nasıl görüyorsun?
Son 20 yıl, son yıl, 40 yıl hiç önemli değil.
Yani internetin gelişmesi,
Bu her zaman zorluk içinde çıkacak bir şey. Rahatlık içinde bilinçlenme olmaz. Rahatlık içinde sanat çıkmaz.
illa o anı yaşayacağız.
Zıt, yani kötü şeyde, kötü karakter olmayan bir film, kötü
Ona Seyit Onbaşı sendromu diyorlar ya.
karakter olmayan bir film izlenir mi Ferit? Lütfen. Biz o zıtlığın birbirine aktığını bilerek gözlem halinde kalacağız. Gözlem halinde kaldığımız müddetçe zaten olay değişiyor kuantum felsefesine göre. Gözlemci rolü çok önemli.
Evet. İnternete teşekkür ederiz o zaman ya. Her şeyimiz değişiyor.
Savaşma değil yani, savaşma değil. İnternete teşekkür ederiz ama internet bağımlılığına teşekkür edemeyeceğiz. Çünkü orada da başka bir tembellik başlıyor. Okumama tembelliği belki de başlıyor, bilmiyorum. Çocuk.
Bilmiyorum ya. Ben mesela özellikle bazı gençlerin kafası takıldığında derin derin araştırmaları yani böyle çok fazla görüyorum. Yani çok acayip bir şey de görüyorum aslında.
Olur.
Bu tip insan modeli var ya hani o kadar çok mesela biz sizin zamanınızda belki kütüphaneler vardı ama biz aslında kütüphane ile internet arasında sıkıştık bir şeydi.
Aradasınız, evet.
Yani hangisinin daha iyi olduğunu işte gazete elimize aldığımızda o gazete kokusuyla dijital materyalleri okuma soğukkanlı, evet.
Aynı tadı değil.
Şimdi bizim şeyde bizim kuşakta 80 kuşağında şu var. Eğer hakim olamıyorsak ben mesela tarihte bir şeye kafayı taktım ya, bir harfe taktım. İşte dedim ki ya Yavuz Selim'le işte Ankara Anlaşması ne oldu? Taktım böyle. Gittim gittim gittim. Sonunu bulamıyorum bu şeylerin, konuların. O ona götürüyor, o ona götürüyor, o ona götürüyor. Bir bakıyorsun tam Mısır şeyine kadar gidiyorsun. İşte bu yeni nesilde bu olay da var yani. Kontrol edilemiyor bilgiyi, gücü şey yapamıyor. Şimdi gittikçe gidiyor, kuantum teorisine giriyor, oraya giriyor, buraya gidiyor. Sınırsızlığı alıp götürüyor ya bilgi. Bu aslında biraz da kendinde işte freni koymadığın zaman nereye gittiğini bilmemek gibi bir şey oluyor mu?
Yok, öyle bir şey değil, öyle bir şey değil. O bilgi
Ben fark ettim de bazı kuşakta var. Çocuk yani mesela geçen gün buraya geldi bir tane çocuk.
orada kayıp mı oluyor? Kayıp mı oluyor çocuk?
Evet. Ya kitap okumayı dehşet seviyor.
Her kitabı da okuyor. Bakıyorsun çocuk kaybolmuş. Sonra anne bulamıyor o çocuğu, oradan bulamıyor. Yetiştirilme tarzından başka bir yerde koyuyoruz. İşte iş hayatına bağımlı değil. Çocuk okuyor. Okumuş, okumuş, hiç kaybolmuş gitmiş.
Yatay enerjide kayboldu.
Evet.
Dikey enerjiye geçemedi.
Biz ona ne diyoruz? İşte kontrol edemiyor şeyi.
Bilinçlenmeye geçemedi.
O bilgi gücünü kontrol edemiyor.
Bilinçlenmedi. Bilgi geldi, çöpte oldu. Çöpün içinde boğuldu.
Gereksiz programları hard diskine yükledi.
Boğuldu. Evet, boğuldu. Bilinçlenme o bilgiyi uygulamadır. Bildiğinin farkında olmaktır. Ve onu yaşamına geçirmektir. Mesela işte ben ne yapmışım? Bu yolu seçmişim. Değil mi? Yani bilgi almışım, dünyanın bilgisini almışım. 16 yaşındayken 3 tane kütüphane bitirdim. Yani laf gibi, şaka gibi şu anda baktığım zaman 36 ülkede dolaşmışım. İşte 40 tane sergi yapmışım falan. Ama bunlar değil olay. Olay bende nasıl bir içe dönüş ve içten dışa akış oluşturuyor.
Ben şey demiştim yani 2008'de mi gelmiştik? Kaçta? 2013'te miydi Bursa'da bir şey yapmıştık.
Evet, evet.
O zaman demiştim ki yani Leyla Sabah'ı anlamak için bir Bursa'nın 30 yıla ihtiyacı var.
Rica ederim böyle bir şey söyleme. Bu çok genellemişsin.
Yok ben
<laughs> Çünkü burada da benim anlamayamayacağım birçok kişiler olduğundan eminim.
he?
Lütfen.
Yani sonuçta insan yani merak eder. Ben mesela tavla nasıl oynanıyor? 10 senedir, 20 senedir böyle merakım yok. Sonradan bir kız arkadaşım tavlayı çok sevmişti.
Ben de çok severim.
Gel birader dedi, oynayalım dedi. Sonra dedim ki ya ben tavla oynamayı ya da herhangi bir kumara dönebilecek bir aracı sevmiyorum dedim. Dedi ki ya sen de çok zevklidir falan dedi. O dedim bir bakayım dedim. Hiç alanımın işine mesela spor hiç şey yapmazdım.
Aa, pimpon.
Şimdi spor çok iyi çek.
Pimponu biliyorsun değil mi?
Acayip bir sporda evet.
Bayılırım. Peki, teşekkür ederiz birbirimize.
Rica ederiz. Son bir şeyler diyecek misin?
Ben mi? Ben deseydik demeseydik bilmiyorum ama Klee'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum ben.
Hani Ferit şunu da deseydik diye.
Ben önce insan olmalıydım.
Evet.
Ben insan olduktan sonra sanat zaten oluşacaktır diyen bir Paul Klee'miz var.
Evet.
Sanatçılarımıza ve bizi yetiştiren diğer büyüklerimize teşekkür ederiz.
Evet. Bursa'da devamlı gelip gidiyorsunuz mu?
Olur. Kolay.
Yani bunu ne için söyledik?
Yol.
Değerli arkadaşlar, dostlar, değerli izleyicilerimiz, Leyla Sabah kitaplarına ulaşabilirsiniz. Leyla Sabah'ı sosyal medyadan takip edebilerek işte aklınızdaki bütün soruları rahat bir şekilde dile getirip iletişimde kurabilirsiniz. Zannedersem telefon numaraları vardır. Bütün bilgileri vardır sosyal medyada. Instagram var zaten, değil mi?
Facebook var.
Bu isimle değil.
Com da var.
Bu isimle değil.
Sana şey var mı? Leyla Sabah.com da var.
Web sayfası var. Web sayfası var.
Yani oradan da bulabilirsiniz. Sonuçta arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur. Eğer bir kendinize Mevla etmek istiyorsanız Leyla Sabah'la tanışmanızı dileriz. Eğer bela arıyorsanız da sokaklara çıkın isterim.
Yok. Bela için de beni bulun.
<laughs> Bela mı?
<laughs> Sanat TV'ye teşekkür ederim ben de.
Evet.
Sanat TV'ye teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Aslında tamamen bağımsız söyleyeyim. Sizin geldiğiniz nokta aslında geçmişimizle, geçmiş Türkiye ile çok bağdaşır. Çünkü aldığınız eğitim sistemi, ideal kuşak dediğimiz var ya, idealist kuşak. Sevgili izleyicilerimize şunu söyleyelim. Hani o okullara, köy okullarına gidip okul yok, bir şey, köylere gidip okul yok, o okulu, evet, evet.
Yani, ama tabii öğretmen okulu mezunu olduğumu biliyor musun? Biliyorsun, biliyorsun.
O idealist kuşaktan olduğu için zar zor bulunan bir şey, nesil kaç.
Son dönemlerini yaşayan <laughs> nesil.
<laughs> Bundan sonra da yok zaten. Çünkü
Son dönemdi benden sonra devam etmedi öğretmen okulu, evet.
son dönemin şey mi,
Van Öğretmen Okulu
Van Öğretmen Okulu son dönem mezunları emekli olduktan sonra da işte
mezunusu, evet mezunuyuz. Mimar Sinan Üniversitesi'nde resim bölümüne geçtik. Orada da o okulun değerini o kadar işte.
nasıl buluyorsunuz hocam? Bir son bir şey soracağım.
Ya işte dedikoduya gireceğiz o zaman.
Merak ediyorum da. Ya şimdi mesela bir nesil var, gidiyor dağ bir köyüne, adam inşaat yapıyor. Okulu yapıyor.
Tarım yapıyor. Çocuk.
Ya her şeyi öğretiyor.
Her şey, her şey.
Anlatabildim mi?
Evet.
Köylüye insan yani üretmeyi, ne bileyim, ya her pozisyonu şey yapıyor. Şu an var ya böyle ilaç gibi sarıldığımız şeyleri aslında bu kuşak ekmiş oraya yani. Sana demiş ki ya tarımda şunu yaparsan, işte hayvancılıkta şunu yaparsan, bir şeyler yapmış, denemiş. O sizin yetiştirdiğiniz oldu.
Ve deneyim başarılı oldu da ondan engellendi.
Evet, oldu.
Ondan engellendi tabii.
Şimdiki öğretmenleri nasıl buluyorsun?
Ya böyle bir şey bana sorma. Herkes kendi bildiğine gidecektir. Herkes kendi kapasitesince, kendi bilincince yaşayacaktır bu hayatı.
Yani ben söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Yazar olarak söylüyorum bakın. Yani beni sunucu olarak şey yapma hemen, çünkü öyle sunumum değil de yazar ve şair olarak hakkım, çünkü dernek başkanlığı yaptım. Ben şu anki öğretmenleri sizin kuşağınıza bakarak pek şey görmem yani.
Bilemem.
Müfredatta git gel devlet memuru. İyi bir devlet memurları diyebiliriz yani.
O zaman da iyisi vardı, kötüsü vardı. Şimdi de iyisi ve kötüsü olduğundan eminim. Her zaman.
Hocam adam hayatını yedi ya. Bizde bir tane öğretmen vardı, Yücel Hoca.
Her zaman. Her zaman.
Abimi okuttu, ablamı okuttu, beni okuttu. Şimdi o yok yok okul müdürü de bir de okul şey de var.
Sporcu muydu?
Mesela biz 100 kişiydik ya. Öğretmen geliyordu, ilk dönem kalıyordu, ikinci dönem çekip gidiyordu. Tabii o süreçlerde ama sizin süreçler bambaşkaydı. Yücel hocamız geldi, bizleri okuttu. Bizim işte şu an eğer bir şeyler yapıyorsak, mesela Ferit Bilge Gültekin olarak bir insana dokunuyorsam belki o hocanın sayesinde öğretmen. Bu öğretmen işi çok önemli yani çocukken.
Ya ben şimdi geçmişi suçlamanın değerinin olmadığını söylüyorum.
Geçmişte ilgili demiyorum yani. Şu an bir
Evet ama ya işte biz akıllıyız ya. Biz 30 yaşında uyanalım mı yani? Ne var yani? Yok anneyi suçla, yok öğretmeni suçla, yok kocayı suçla, yok komşuyu.
ya işte zaman geçiyor.
Yok arkadaşım orada kalma.
Ya sen oluyorduk işte.
Yürü, yürü.
Sen son kuşaksın dedik ya hani. Ya sizi bulunmaz yani siz. Zaten yakında ölür ölürseniz de zaten bir şey konuşmayacağız da artık konuşacak konumuz da yok yani.
<laughs> Mutlaka yenilerle konuşursunuz.
Allah sağlık sıhhat versin.
Yenilerle konuşuruz.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.